Çocuklar şimdi Yusuf, Enes ve Fatih Selim buradaki pijama askerleri ve Niloya'ya hedef atışı yapacaklar.
Kılıçla vuramayacaksın.
Bakalım hangisi vurabilecek?
Kılıç en son öyle.
Çok merak ediyoruz. Acaba hangi silahları seçiyorsunuz?
Anne Fatih Selim kılıçla vurmak istiyor.
Kılıç da olmaz. Kılıçla değil, nerflerle vuracağız. Nerflerle.
Nasıl kullanılıyor?
Öyle çünkü kuralı bu oyunun. Kılıçla vurursan ne anlamı kaldı? Enes neyi seçmiş?
Ben bunu kullanmayı bilmiyorum ama.
Spider-Man'li olanı seçmiş. Aa Yusuf anneciğim sen ne seçtin?
Fortnite.
Fortnite seçmiş. Bakalım Yusuf vurabilecek mi? Yusuf başladı. Ah olmadı anneciğim ya.
O zaman ben bildiğim silahı kullanayım.
Şimdi sıra Enes'te. Enes yapsın bakalım olabilecek mi? Fatih Selim sen de güzelce ona mermilerini tak. Spider-Man tabancası seçti Fatih Selim. Mermilerini taksın. Ve Yusuf bir şey diyeceğim sana.
Ha, başka silah istiyorum.
Black Panther vardı ya bak. Onun pençesiyle de deneyelim bak şununla.
Vuruyorum.
Hayır hayır. O direkt yıkar.
Yıkar mı direkt? Yıksın zaten.
Hadi.
Amacımız o değil mi?
Ha doğru.
Enes yapıyor.
Onun o mermiyle sıkıyor.
Aa!
Ah olmadı. Şimdi Enes, şimdi Yusuf bununla yapacak.
Tamam,
Al bakalım anneciğim.
Fatih Selim.
Fatih Selim sen hala ne yaptın? Mermini takamadın mı teyzeciğim?
Ama ben de onu zannediyorum.
Tamam sen bunu al o zaman. Sen bunu mu istiyorsun?
Sırayla.
Sırayla tamam al sen bunu.
Ama ilk önce ben.
Tamam sırayla. Şimdi sıra Yusuf'ta. Ay sıra Fatih Selim'de şu an ama.
Ama izin veriyorum. Sonra benim.
He izin veriyorsun. Tamam tamam olur.
Sonra benim.
Tamam sonra senin. Hadi bakalım Yusuf atıyor şimdi. Bakalım Yusuf atabilecek mi?
Mermileri yok.
On Black Pençe'nin çok güzel Black Panther'in pençesi çok iyi gidiyor.
Bir tane ne buldum?
Heh, at bakalım. Olmadı. Bir daha.
Bir dakika.
Bir daha at bakalım olacak mı? At bakalım.
Olmuyor. Hayır böyle yap.
Aa neden olmuyor? Ama elini bir anda sallaman lazım ya Yusuf'cum.
Vuruyorum.
Olmadı. Ah bu da denk gelmedi.
Ama olmuyor. Hayır olmaz o.
Şimdi sıra Fatih Selim'de. Anneciğim sen Fatih Selim'in sırasını kaptın biliyor musun? Fatih Selim sen hiç atış yapamadın daha teyzeciğim. O arada Enes yapsın bir tane. Enes at bakalım bir tane.
Evet ben yapıyorum.
Bakalım bu sefer olacak mı? Hop.
Aa, vurdum.
Aa vurdun ama yıkılmadı.
Kafadan vurdum ama. Bunlar düşüremez ki zaten onları.
Yıkılmadı. Hayır düşürüyor aslında. Bazıları çok güçlü oluyor düşürüyor.
Düşürüyor düşürüyor.
Fatih Selim hala kendisine bir tane Nerf arıyor. Hangisini seçeceğini bilemedi.
Vuruyorum.
Onun mermisini mi arıyorsun? Buluruz biz hemen onun mermisini. Bak şurada bak buldum. Heh, bununla atacakmış çünkü Fatih Selim. O yüzden onun mermisini bulana kadar uğraştı.
Evet.
Yusuf sen sen şeyle mi Fortnite'la mı yapacaksın? Hadi bakalım yap bakalım. Fatih Selim sen de sıra hadi. Şimdi bakalım Fatih Selim o kadar çok uğraştı ki bunun sonunda çok iyi bir atış yapması gerekiyor.
Bakın yakına gitmesin.
Hop olmadı bir daha. Hop bir daha. Neden olmuyor? Hop. Ay bir türlü olmuyor. Bir daha. Aa neden olmuyor teyzeciğim?
<laughs> Basıyor musun?
Aa onu mu çekmemiş?
Hayır çekmiş.
Allah. E niye olmadı?
Sağdakine basmıyor musun?
Bir daha. Basıyor musun tuşuna? Tuşu var onun tuşuna basılacak. <laughs> Bir daha. Olana kadar, olana kadar uğraşacağız. Defalarca. Hadi bakalım.
Aa!
Ah, gitti ama denk gelmedi ya.
Ya
Şimdi Yusuf yapsın.
Şuradan geçti ya.
Yusuf yapsın şimdi. Yusuf bakalım, Fortnite çok hızlı gidiyor. <gasps> Denk geldi anneciğim, çok iyi ama de, o devrilmedi. Devrilmesi lazım. Küçüklere vur bir de. Küçüklere dene bakalım. Ah, ona denk gelmedi. Bu küçük hedefler çok, çünkü çok zor. Çok küçük olduğu için denk gelmesi çok zor zaten. Bakalım bu sefer olacak mı? Yine olmadı. O zaman son çaremiz, son çaremiz neydi Yusuf?
Anne mermisi bitmiş. Kız.
Kılıç. Hadi Fatih Selim, kılıçla girişin. Fatih Selim de aynı anda, tamam mı? Yusuf aynı anda. Fatih Selim sen de neyle istiyorsan onunla girişebilirsin. Nasıl bakalım onları dön- düşürebileceğiz? Oo, bitti.